Yalın aslında çok basit söylediği şey. İsrafı yok et. Başka bir odağı yok. Yani bunun yanlış olma ihtimali yok ve her zaman da yaşayacak. İsraf yapıyorsanız bu sizin maliyetlerinize yansıyor ve müşteriniz bunu ödemek zorunda değil ve ödemek istemiyor aslında. İsraf dediğimiz zaman bunun içerisinde her şey var. Eğer forklift bir A noktasından B noktasına gidiyorsa bu gitmesine neden gerek var sorgulanması gereken bir şey. Çünkü her türlü hareket yalın içerisinde israf. Yalın bir kültür. O kültürü dünya üzerinde herhangi bir yerde aynı şekilde uygulayamıyorsunuz. Ülkelerin kendi kültürleri de var. Onu da geçtim. İki tane fabrikaya gidiyorsunuz. İki tane fabrikada bambaşka bir kültür görüyorsunuz. Yalını kültürden ayırmak ya da işletmenin kültüründen ayırmak mümkün değil. Yalın hani böyle hap gibi bir çözüm. Hadi bunu aldık artık her şey güzel olacak gibi bir şey değil. Kültüre mutlaka onu uyumlamak gerekiyor. Başarılı olamayan yerlerdeki en büyük problem kültürün göz ardı edilmesi ve standart çözümler uygulanmaya çalışılması diye düşünüyorum. Bana öyle bir paket hazırlayın ki ben yarım saat içerisinde bizim ne hedeflediğimizi ve buna nasıl gideceğimizi kendi yöneticilerime gösterebileyim. Yalın mantığının tepeden aşağı gelmesi lazım. Yoksa o yüzde seksen yüzde yirmi bantında yüzde sekseni kaybediyoruz. Ben yöneticilerime neleri soracaklarını öğretmem lazım. Eğer yöneticilerim aşağı indiklerinde günlük raporlamalarında kendilerini raporlayan kişilere doğru soruları sormuyorlarsa yalınla ilgili, o zaman yalın yavaş yavaş siz ne kadar başlatmak isteseniz de arkada kalmaya başlıyor. Onu sürekli olarak gündemde tutabiliyor olması lazım işletmenin. Gündemde tutabiliyor olması için de insanların yalına dayalı soruları soruyor olması lazım.